Hicret, İslam tarihinin en önemli olaylarından biridir. Tarihçiler hicreti İslam tarihinde bir dönüm noktası olarak kabul ederler. Mekke'de müşrikler Müslümanlara çok eziyet ediyor ve gün geçtikçe de bu zulümlerini artırıyorlardı. Müslümanlar Resûl-i Ekrem'in talimatıyla birer ikişer gizlice Medine-i Münevvere'ye hicret ediyorlardı. Sadece Hazreti Ömer Mekke'den gizli ayrılmadı. Kılıcını kuşandı, Kabe'yi tavaf etti. Bütün müşriklere meydan okuyarak işte ben Medine'ye gidiyorum. Analarını ağlatmak, karılarını dul, çocuklarını yetim bırakmak isteyenler peşime düşsün dedi. Ona hiç kimse karşı çıkamadı. Kısa zamanda Mekkeli Müslümanların hemen hepsi Medine'ye göç etti. Yalnızca Hazreti Ebubekir ile Hazreti Ali Resulullah'ın isteğiyle Mekke'de kalmışlardı. Ebubekir hicret için izin istediğinde Resulullah ona acele etme, Allah sana hayırlı bir arkadaş verecek diyerek hicretini geciktirmişti. Bütün Müslümanların Medine-i Münevvere'de toplanması Mekkeli müşrikleri rahatsız etmeye başladı. Medine'deki Evs ve Hazrec kabileleri de Müslüman olmuşlardı. Resûl-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de Medine-i Münevvere'ye giderse Medine-i Münevvere tamamen Müslümanların eline geçecek. Böylece hem Şam yolunda önemli bir güzergah olan Medine diyarını kaybedecekler, hem de Müslümanlar çok büyük bir güç olacaktı. Mekke'de Darünnedve denilen bir toplantı ve istişare yeri vardı. Kureyş'in ileri gelenleri hemen burada toplandılar ve Resûl-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek vücudunu ortadan kaldırmak kararını aldılar. Ebu Cehil, Kureyş'in bütün kollarından birer temsilci seçelim. Bunlar aynı anda saldırıp Muhammed'i bir hamlede öldürsünler. Kimin vurduğu, kimin darbesiyle öldüğü belli olmasın. Böylece kanı bütün Kureyş kabilesine dağılsın. Haşimiler bütün Kureyş kollarına karşı çıkamayacaklarından kan davasına kalkışamazlar. Bu iş böylece kapanır, dedi. Ebu Cehil'in bu teklifi ittifakla kabul edildi. 40 yeminli kişi seçip toplantıyı bitirdiler. Seçilenler Resûl-i Ekrem'in evi etrafında toplanarak onun uyumasını beklemeye başladılar. Cebrail aleyhisselam durumu Resûl-i Ekrem'e haber verdi. Bu gece her zaman yatmakta olduğun yatağında yatmayacaksın, evini terk edeceksin dedi. Medine'ye hicret etmek için kendisine Allah tarafından izin verildiğini bildirdi. Resûl-i Ekrem hemen Ali'yi yanına çağırdı ve ona şöyle dedi. Ya Ali, ben Medine'ye gidiyorum. Bu emanetleri sabahleyin sahiplerine teslim et. Sen de durma gel. Fakat şimdi benim yatağıma yat ki müşrikler beni yatıyor zannetsinler.
Hazreti Ali Resûl-i Ekrem'in döşeğine yattı. Üzerine de onun yeşil hırkasını örttü. Resûl-i Ekrem hemen bir avuç toprak aldı ve Yasin-i Şerif suresinin biz hem önlerinden bir set hem arkalarından bir set çektik. Böylece onları sarıverdik. Artık göremezler mealindeki 9. ayeti kerimesini okuyarak toprağı kapısının önünde bekleyen müşriklerin üzerine saçtı ve çıkıp gitti. Müşrikler onu göremediler. Resulullah gece evinden ayrıldıktan sonra Kabe'yi tavaf etti. Ey Mekke! Sen Allah katında yeryüzünün en hayırlısı ve bana en sevimlisi bir yersin. Eğer çıkmak zorunda bırakılmasaydım senden ayrılmazdım dedi. Resûl-i Ekrem o gün öğle sıcağında Ebu Bekir'in evine vardı. Kapısı önünde durdu. İçeri girmeye ev sahibinin izni var mı diye sordu. Ebubekir de buyurunuz ya Resulallah dedikten sonra Resûl-i Ekrem içeri girdi ve hicretle ilgili emri söyledi. Heyecanlanan Hazreti Ebubekir ben de birlikte miyim diye sordu. Resûl-i Ekrem evet buyurunca sevincinden Hazreti Ebubekir'in gözlerinden yaşlar boşandı. Resûl-i Ekrem o gün akşama kadar Hazreti Ebubekir'in evinde kaldı. Gece olunca evin arka penceresinden çıkıp ayaklarının ucuna basarak ıssız yollardan Mekke'nin güneyine doğru ilerlediler. 1,5 saat yaklaşık 3 mil mesafede Sevr Dağı'nın tepesindeki mağaraya vardılar. Hazreti Ebubekir'in oğlu Abdullah geceleri mağaraya gelip Mekke'de olup biteni anlatıyor, ortalık ağarmadan yine Mekke'ye dönüyordu. Ebubekir'in kölesi Amr bin Füheyre de koyunlarını otlatırken akşamları Sevr Dağı'na götürür, kendini tanımaları için koyunlarına seslenerek sesini duyurur, onlara taze süt verirdi. Ebubekir'in kızı Esma da geceleri gizlice onlara yiyecek getirirdi. Müşrikler Muhammed'i bulana 100 deve verilecek diye ilan ettiler. Bu haber duyulunca Mekke'de ne kadar maceracı, cani, katil varsa hepsi etrafa yayıldı. Mekke'de ve Mekke dışında harıl harıl Hazreti Peygamber'i arıyorlardı. Bunlardan bir grup mağara önüne geldiklerinde Ebubekir pek ziyade mahzun olarak beni öldürürlerse ne gam, ben bir kişiyim ama Allah göstermesin sana bir şey olursa bütün ümmetin helakine sebep olur deyince Resûl-i Ekrem korkma, Allah bizimle beraberdir buyurdu. Takipçiler Sevr Dağı'na henüz çıkmadan bir örümcek mağaranın ağzına ağ örmüş, bir çift beyaz güvercin yuva yapıp yumurtlamıştı. Bu durumda Kureyşliler mağaranın içine bakmanın ahmaklık olacağını düşünerek bırakıp gittiler. Müşrikler dönüp gittikten sonra Hazreti Ebubekir, "Ya Resulallah, Eğilip baksalardı bizi göreceklerdi dedi. Resûl-i Ekrem, ya sen ne zannedersin o iki refik hakkında ki onların üçüncüsü Allah ola diye buyurdu. Resûl-i Ekrem ve Hazreti Ebubekir Kureyş'in araması bitinceye kadar 3 gün bu mağarada kaldılar. Hazreti Ebubekir mağarada bir delik gördü. Buradan yılan ve çıyan gibi zararlı bir hayvan çıkıp da Resûl-i Ekrem'e zarar vermesin diye o deliği ayağıyla tıkadı. Resûl-i Ekrem de ona dayanarak uykuya vardı. O sırada delikten bir yılan çıktı ve Hazreti Ebubekir'in ayağını soktu. Hazreti Ebubekir, Fahri Alem uyanmasın diye ayağını çekmedi. Ancak canı yandığı için gözlerinden yaş aktı. Resûl-i Ekrem uyandı ve ne var ya Ebubekir diye sordu. O da ya Resulallah, ayağımı bir şey soktu ama önemli değil. Anam babam sana feda olsun diye cevap verdi. Resûl-i Ekrem kalktı, yılanın soktuğu yere ağzının yaşını sürdü. Hazreti Ebubekir'in acısı geçti ve o anda şifa buldu. Resûl-i Ekrem ve Hazreti Ebubekir Sıddık Mekke'deyken 3 gece sonra develeriyle Sevr Dağı'na gelmek ve Medine'ye kadar rehberlik yapmak üzere henüz Müslüman olmamış ancak güvenilir bir kişi olduğu için Abdullah bin Ureykıt ile anlaşmışlardı. Ureykıt, pazartesi günü seher vakti kendisine emanet edilen iki deve ve kendi devesiyle Sevr Dağı'na geldi. Resûl-i Ekrem ve Hazreti Ebubekir Sıddık mağaradan çıktılar. Abdullah bin Ureykıt'ın yanına geldiler. Hazreti Ebubekir iki devesinden üstün olanını Resûl-i Ekrem'e verdi. Resûl-i Ekrem, ben bana ait olmayan bir deveye binemem dedi ve Kusvâ isimli bu deveyi 400 dirhem karşılığında Hazreti Ebubekir'den satın aldı. Önde Abdullah bin Ureykıt, arkada Resûl-i Ekrem ve Ebubekir Sıddık, onların arkasında da Hazreti Ebubekir'in azatlı kölesi Amr bin Fuheyra olduğu halde Sevr'den ayrıldılar. Müşrikler Resûl-i Ekrem ve Hazreti Ebubekir Sıddık'ten her birini ölü ya da sağ olarak getirene 100'er deve vereceklerini duyurmuşlardı. Bunu duyan Süreyka hiç kimseye haber vermeden gizlice okunu, yayını ve mızrağını alarak Sevr Dağı'na doğru atını dört nala koşturmaya başladı. 200 devenin hepsine tek başına sahip olmak istiyordu. Resûl-i Ekrem ve Hazreti Ebubekir Sıddık'a yaklaştığı zaman Hazreti Ebubekir onu gördü. Yetiştiler ya Resulallah, kafirler bizi bastı dedi. Resûl-i Ekrem, korkma ya Ebubekir, Allah bizimle beraberdir buyurdu. Tam bu anda Süraka'nın atının ayağı kaydı ve düştü. Tekrar atına bindi, koşturmaya başladı. Onlara çok yaklaşmıştı. Hatta Resûl-i Ekrem'in kıraatini duyuyordu. Bu esnada atının ön ayakları yere saplandı ve tekrar atından yere düştü. Ne kadar uğraştıysa da atın ayaklarını yerden çıkaramadı. Epey bir uğraştıktan sonra atının ön ayaklarını yerden çıkarmaya muvaffak oldu. Ancak atın ayaklarının saplandığı yerden bir ateş dumanı gibi duman çıkıp göklere yükseldi. Sonra Resûl-i Ekrem ve Ebubekir Sıddık'a aman diye seslendi. Yanlarına vardı. Müşriklerin onlar için ne düşündüklerini anlattı. Yanında bulunan yiyecek ve eşyalarını onlara vermek istedi. Ancak Resûl-i Ekrem hiçbir şey istemedi. Sadece bizi gördüğünü kimseye söyleme dedi. Süraka da geri dönerken karşılaştığı müşriklere buralarda kimse yok, ben her tarafı aradım diyerek onları da geri çevirdi. Hazreti Peygamber'in yola çıktığını Medineliler duymuşlardı. Bu yüzden onu karşılamak üzere her sabah şehir dışına çıkıp Harra adı verilen taşlık bir yerde öğle sıcağına kadar bekliyorlardı. Yine bir gün çokça bekledikten sonra ümitlerini kesip evlerine dönmüşlerdi. 23 Eylül 622 Pazartesi günü bir iş için evinin yüksek kulesinden etrafı seyreden bir Yahudi, beyazlar giyinmiş bir kafilenin uzaktan gelmekte olduğunu gördü ve kendisine hakim olamayarak yüksek sesle "Ey Medineliler, işte günlerdir yolunu beklediğiniz devletli geliyor" diye haykırdı. Medine halkı evlerinden çıkıp koşa koşa Harra denilen yere gelerek Resûl-i Ekrem'e kavuştular. Resûl-i Ekrem Kuba'da Avf bin Ömer'in hanesine misafir oldular. Burada 14 gece kaldılar. Hakkında Tevbe suresinin 108. ayeti kerimesi nazil olan Kuba mescidini yaptırdı ve namaz kıldırdı. Bir cuma günü devesine binerek Medine-i Münevvere'ye hareket etti. Yolda Salim bin Avf oğullarına ait Ranuna Vadisi'nde öğle vakti oldu. Resûl-i Ekrem burada arka arkaya iki hutbe okuyarak ilk cuma namazını kıldırdı. Cuma namazından sonra Peygamberimiz Medine'ye hareket etti. 12 Rebiülevvel Cuma günüydü. Miladi takvime göre 24 Eylül 622 idi. Medine tarihinin en önemli gününü yaşıyordu. Halk bayram sevinci içinde yolun iki tarafını doldurmuştu. Kadınlar şiirler söylüyor, çocuklar Allah'ın elçisi geldi diye bağırışıyor, küçük kızlar def çalarak şenlik yapıyorlardı. Medine halkı Peygamberimizin gelişinden duyduğu sevinci hiçbir şeyden duymamıştı. Şehir halkı öyle bir saadet ve şenlik havasına büründü ki perde arkasında oturan kadınlar evlerin damlarına çıktı. Tale'el bedru aleyna min seniyetil veda, ay doğdu üzerimize veda tepesinden. Şükür gerekti bizlere Allah'a davetinden.
Sen güneşsin, sen aysın, sen nur üstüne nursun, sen Süreyya ışığısın. Ey sevgili, ey Rasul, ey bizden seçilen elçi, yüce bir davetle geldin, sen bu şehre şeref verdin. Ey sevgili, hoş geldin. Ey Rasul, sana söz verdik, doğruluktan ayrılmayız. Sen ey esenlik yıldızı, senin sevginle doluyuz. Veda Tepesi Medine'ye inen dik bir yolun tepesidir ki, Medineliler itibarlı kimseleri uğurlayacakları zaman oraya kadar götürürlerdi. Veda Tepesi'nden şimdi bir dolunay doğuyordu. Veda Tepesi bir bayram yeri gibiydi. Resûl-i Ekrem tebessüm ederek sordular. Beni seviyor musunuz? Hep birden cevap verdiler. Evet ey Allah'ın Resulü. Resûl-i Ekrem yolun iki tarafını dolduran Allah'ın Resulü geldi, Allah'ın Resulü geldi diye sevinç çığlıkları atan halkın arasında ilerliyordu. Medine'nin etrafı Evs ve Hazrec soylarıyla çevrili bulunduğundan önünden geçilen her kabilenin reisi devesinin yularına sarılarak rica ediyordu. Ey Allah'ın Resulü, bize buyurunuz. Resûl-i Ekrem tebessüm ediyorlar ve buyuruyorlar ki deveyi kendi haline bırakınız. Çünkü o memurdur. Emir olduğu yere gider. Ona yol veriniz. Nihayet Neccaroğullarının yurduna geldiler. Onlardan da bir heyet ileri atıldı. Resûl-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin yoluna dikildi. Dayınızın evine buyurunuz. Ey Allah'ın Resulü, biz Neccaroğullarının kızlarıyız dediler. Ve nihayet Allah'ın Resulü'nü misafir etmek Ebu Eyyub el-Ensari Hazretlerine nasip oldu. Ve alemde böyle bir saadet başka hiç kimseye nasip olmadı. Hazreti Peygamber'in Mekke'den Medine'ye hicretiyle İslam tarihinde yeni bir dönem başlamıştır. Hadise sadece bir mekan değişikliği boyutunda kalmamış, İslam'ın daveti, siyaseti ve yayılması açısından bir dönüm noktası olmuştur. Bu sebeple hicretin ve muhacirlerin değer ve şerefinden bahseden pek çok ayet ve hadis vardır. Mesela Tevbe suresinin 100. ayeti kerimesinde şöyle buyurulmaktadır. Muhacirlerin ve ensarın ilkleriyle onlara güzelce uyanlardan Allah hoşnut olmuştur. Onlar da ondan razıdırlar. Onlara sonsuza dek hep içinde kalmak üzere altından ırmaklar akan cennetler hazırlamıştır. Büyük bahtiyarlık işte budur. Hicretten sonra Yesrib şehrinin adı fesat anlamındaki bir kökten geldiği için Resûl-i Ekrem tarafından hoş ve güzel manasında Taybe veya Tabe'ye çevrildi. Daha çok da Medinetur Rasul yahut Medine-i Münevvere adıyla anılarak Müslümanların kurdukları devletin ilk başkenti oldu. Resûl-i Ekrem Mekke'nin fethinden sonra Ensar'a karşı vefa duygusuyla hareket edip Medine'yi bırakmamış ve vefatında Mescid-i Nebevi'deki hücre-i saadetine defnedilmiştir. Gökteki yıldızlar Çöldeki kumlar sayısınca ona salatu selam olsun.